Herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizler için yöresel bir lezzet olacak. Beyşehir'in meşhur tarhanasını yapıyoruz. Tabii komşularımla beraber yapıyorum. Hemen sizlere tarhanayı nasıl yaptığımızı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Her sene yaz aylarında muhakkak bir videosunu paylaşıyorum yaptığımız tarhananın. İsterseniz önceki yıllarda atmış olduğum tarhana videolarına da bir göz atabilirsiniz. Şimdi ne yaptığımızı da sizlere kısaca anlatayım. Öncelikle kazanımın içine yirmi beş kilo tam yağlı süzme yoğurttan hazırladığım ayranımı aldım. Ayranımız da tabii ölçüyle yapılıyor. Burada bir havay diye bir ölçü kullanılıyor arkadaşlar. yirmi kiloluk teneke ya da plastik kovayla ayarlanan bir ölçüdür bu bir havay dediğimiz ölçü. dört havay ayranı kazanımızın içinde sürekli karıştırarak kaynattık. Bu arada tuzunu da ayarlamış olduk. Kaynamaya başladıktan sonra ayranın üzerine de yarmamızı böyle azar azar serpiyoruz ve bir taraftan da sürekli karıştırıyoruz. Yarmayı serperken bir taraftan hemen yarmanın ölçüsünü de sizlere vereyim. yirmi beş kilo yoğurttan dört havay ayran var kazanın içinde demiştim. Aynı ölçüyle iki havayda yarma var arkadaşlar. Yani bire iki oranında kullanıyoruz ayran ve buğday ölçüsünü. iki havay yarmayı azar azar kazanımızın içine ekliyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Bu aşama gerçekten çok önemli. Karıştıran kişinin usta olması lazım ki kazanın dibi tutmasın. Bakın buğday bu şekilde bulgur bulgur dökülüyor küreğin üzerinden. Şöyle kıvamını sizlere de göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi kaynatma işlemini tamamladık. Tarhana gerçekten çok zahmetli yapılan bir ürün. Sabah erken saatlerde kalkıp ilk olarak bu kaynatma, yani bulama işlemini tamamladık. Kazanımın ağzını sofra beziyle kapatacağım ve ikindine kadar soğumasını bekleyeceğiz. Birazdan sizlere o kısmını da göstereceğim. Evet arkadaşlar, ikindi ezanları okundu. Kazanımın ağzını açtım. Üst kısımları hafif kurumuş. Alt kısımları gördüğünüz gibi bembeyaz. Sabah erkenden kazandaki buğdayı kaynatmıştık. Tam dokuz saat geçmesine rağmen hala içindeki buğday oldukça sıcak. Sıcaklığının geçmesi için böyle leğenlerin içine tüm kazanı pay ediyoruz. Şöyle bakın göstereyim. dört tane leğenin içine tüm kazanımı çıkardım. Şimdi yoğurma işlemine başlayacağım. Yoğurmak için de benim tercihim yoğurt ve tereyağı olacak arkadaşlar. Hemen onları da göstereyim. bir kilo tereyağı erittim. beşer kilodan iki tane de tencereme taze yoğurt çaldım.
İki tencereyi bu dört leğene pay edeceğim arkadaşlar. Yani on kilo taze çalınmış yoğurt ve bir kilo tereyağını tüm leğenlerimin içine pay ettikten sonra artık yoğurma işlemine başlayacağım. Bu aşamada herkes kendi yöntemini kullanıyor. Yani ben bu şekilde yaptım bu sene ama daha önceki senelerde suyla yoğurmuştum. Bu yıl böyle bir değişiklik yapmaya karar verdim. Kazandan çıkardığım tüm buğdayı hafif hamursu bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam ettikten sonra meleksi tutma işlemine başladık. Meleksi burada bezeye verilen isimdir arkadaşlar. Şöyle tek avucumuzun içini dolduracak büyüklükte meleksilerimizi tutuyoruz. Ben tüm buğdayı yoğurdum. Dediğim gibi hafif hamursu bir kıvam aldı. Elimizi suya batırıp bu tüm hamuru meleksi tutuyoruz. Kovalarımızın içine alıyoruz. Kovalarımızın ağzını kapatıyoruz ve sabah ezanlarıyla içindeki meleksileri teker teker basmaya başlayacağız. Biraz önce sabah ezanı okundu. Şu an sokakta hazırladığımız çitlerin üzerine tarhanalarımızı sermeye başladık. Gördüğünüz gibi her bir meleksiyi teker teker iki tahtanın arasında basarak bu şekilde çitlerin üzerine alıyoruz arkadaşlar. Biz gece dörtte başladık. Şu an saat dört buçuk. Ufaktan gün ağarmaya başlıyor. Güneş doğduğunda tüm tarhanalar bitmiş olacak. Ben burada çitleri çekerken apartmanın ön kısmında komşularımızla bastığımız bölümü sizlere video çekmeyi unutmuşum. Onu daha önce attığım videolardan eğer merak ederseniz açarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güneş iyice yükselmeye başladı. Şafak söktü, artık ortalık iyice ağardı. Komşularımın da yardımıyla tüm tarhanaları çitlerimizin üzerine bu şekilde sermeye devam ediyoruz. Poşetlerin arasındaki tarhanayı çitin üstüne bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Bundan sonrası artık güneşin işi. Güneş tarhanalarımızı kurutacak. Şu an saat öğlen iki civarı. Tarhanalar artık iyice kurudu. Renkleri de değişti, fark etmişsinizdir. Akşam üzerine kadar bu şekilde çitlerin üstünde bekleteceğim. Akşamüstü alacağız arkadaşlar. Birazdan sizlere onu da göstereceğim. Dediğim gibi oldukça zahmetli ve yorucu bir tarif ama yıllardır Beyşehir'de vazgeçilmeden devam etmiş bir gelenek. Her sene yeni sistem geliştirilmiş tarhana ile ilgili.
Evet arkadaşlar, artık akşamüstü oldu. Çitlerimin üzerine gölge düşmeye başladı. Ben de böyle köfünlerin içine tarhanalarımı topluyorum. Tarhanalarımı ikinci günde güneşte beklettikten sonra kolilere kaldırıyorum arkadaşlar ve bu şekilde Beyşehir tarhanasını bu senelik tamamlıyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Satın almak isteyenler için de ayrıca tarhana Beyşehir tarhanası olarak Instagram sayfasında satılıyor. İlgilenenler için bunu da söylemiş olayım ve videomu bu şekilde tamamlıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.